Sema, öğrenci takip programı hazırlamışsın. Öğrencilerin notlarını girmişsin, ortalamasını almışsın. Şimdi durum bölümündesin. Durum bölümüne takdir aldı, teşekkür aldı, düz geçti, kaldı gibi durum üretebilir misin?
Evet, yapabilirim. Shift tuşuyla eşittir yapıyorum. Eğer yazıp fareyle çiftliyorum. Ortalamanın olduğu E üç hücresini seçiyorum. Şartımı belirtiyorum. E üçteki değer seksen beşten büyükse metinsel ifade olduğu için takdiri tırnak içinde yazıyorum. Tırnağı kapatıyorum. Noktalı virgül. Birden fazla şartım daha olduğu için tekrar eğer açıyorum. Fareyle çift tıklıyorum. Tekrar ortalamanın olduğu E üç hücresini seçiyorum. Bu sefer şartım yetmişten büyükse noktalı virgül koyuyorum. Metinsel ifade olarak tırnak içinde teşekkür yazıyorum. Tırnağı kapatıyorum. Noktalı virgül. Yine birden fazla şartım kaldığı için tekrar eğer açıyorum. Fareyle çift tıklıyorum. Bu sefer yine E üç hücresindeki ortalamamı alıyorum. Şartım elliden büyükse noktalı virgül. Metinsel ifade olduğu için tırnak içinde düz geçti. Tırnak kapatıyorum. Noktalı virgül diğer durumlarda, yani elliden büyük olmadığı durumlarda kaldı. Yazması için tırnak içinde kaldı. Tırnağı kapatıyoruz. üç tane eğer açtığım için üç tane parantezi kapatıyorum. Hocam seksen beşin takdir almasını istiyorsam büyüktürden sonra eşittir. yetmişin teşekkür almasını istiyorsam yine aynı büyüklükten sonra eşittir. ellinin de geçmesi için eşittir koyuyorum. Enter'a basıyorum. Diğer öğrencilerin de durumunu görmek için formülü seçip doldurma kupuna girip imleç ince artı olduğunda çift tıklıyorum.
Teşekkür ederim.
Hocam ben teşekkür ederim.